Sen içeri girmiyorsun.
Sen burada beni bekle.
Vay. Dadaş. Sen de tufanı düşürmüşsün. Baş tacısın.
Tipi. Bak kalkarım buradan senin o tacını tahtını kafana yıkarım. Yeter ettin de.
Neyse tipi geç şöyle otur. Önce Feyyaz'ı dinleyelim, ondan sonra sana anlatırız.
Benim acelem yok. Siz dinleyin. Ben ikisine de gerekeni yaparım.
Yani neler olduğunu anlamaya çalışıyorum ama çok zorlanıyorum Hızır. Ben Ceylan Hanım için Nasuh'la pazarlık yapmaya çalışırken burada hain ilan ediliyorum. Oysa gerçek hain burada masanın başına geçmiş oturuyor.
Sen de otur Feyyaz, gel. Gel otur. Önce sen her şeyi anlat, sonra da biz sana her şeyi anlatalım karşılıklı. Haydi.
Ben sana dedim ki Rafetsiz Nasuh'la görüşürsen bunu ihanet sayarım.
Evet dedin. Ben de görüşmedim.
Neye göre görüşmedim Feyyaz? Gayet Nasuh'un minibüsüne bindin, sonra da minibüsten indin.
Ben sana dedim Rafet. Bunu yolda boğalım dedim. Yalan söyler dedim.
Ya neden yalan söyleyeyim ha? Neden yalan söyleyeyim? Sen burada bize ağır konuşunca, Ceylan Hanım'ın hesabını sizden sorarım deyince, ben de Ceylan Hanım'ın güvenliğinden kendimi sorumlu tuttuğum için, hatta Rafet şahittir bu duruma, eğer bir sıkıntı olursa hesabını senden sorarım Nasuh demek için gittim. Rafet'i yanıma almaya gerek bile duymadım.
Ee, ne oldu şimdi? Gittin, görüştün, minibüse indin, bindin. Sonuç? Nasuh öldü mü?
Adam bende değil dedi. Altan'ın peşine düşün. Benimle alakası yok dedi.
Sen de buna inandın. Altan'ın yerini bile sormadan Nasuh'u bıraktın gittin, öyle mi?
Adam bilmiyorum dedi. Burada Altan'ın ortağı var. Ona sorup her şeyi öğrenmişsinizdir herhalde.
Öğrendik, öğrendik.
Sonuç? Ceylan Hanım güvende mi?
Öldü.
Ö-
Öldü. Altan öldü. Sen hariç herkes güvende Feyyaz.
La Feyyaz, ikili oynaysın ama ya çok iyi oynaysın ya da çok büyük oynaysın. Ya da sen çok safsın, buradaki herkes çok kötü niyetli.
Hızır, bu bize yalan söylüyor.
Bana yalan mı söylüyorsun Feyyaz?
Bak, kapının önünde oğlum var. Onun üstüne yemin ediyorum ki Nasuh'la Ceylan Hanım'ın hayatı üzerine konuştum.
İlyas, söyle Fahri ile Hurşit'e Feyyaz'ın oğlunu öldürsünler.
Son kez soruyorum. Oğlunun ensesinde silah var. Altan'la, Nasuh'la, yani Dahlan'la bir işbirliğin var mı?
Hızır, istersen beni burada öldür. Yok.
İki oğlun daha var Feyyaz.
Kalan iki oğlumu da öldürdükten sonra beni de öldürmeyi unutma Hızır. Çünkü bundan sonrası artık benim için yok.
Ya sen bu çocukların öz babası değilsin ya da tanıdığım en baba adamsın. Oğlun ölmedi hayatta. Senden emin olmam lazımdı.
Belli ki sizin şüpheniz oğullarımı da öldürseniz, beni de öldürseniz geçmeyecek. O yüzden beni öldürecekseniz şimdi öldürün, yoksa hiçbir şekilde sizin yolunuzda yürümeyeceğim.
Doğru söylüyor Hızır. Benim bu Feyyaz'a dair şüphem hiç bitmez. Oğlunu yolla gitsin. Ben bunu burada boğayım. Bu iş burada bitsin.
Benim için artık siz yoksunuz. Onun için ne yapacaksanız yapın.
İhanet etmediğini söylüyorsun Feyyaz. Yapacak bir şey yok. O yüzden gidebilirsin.
İyi misin oğlum? Yürü gidelim.
Dedi mi bir şey?
Dese ne diye bırakalım? Fahri abi demedi.
Uşağının ensesine silah dayamışız. Ateş etmişiz. Bir adam o halde de bir şey demişse demek ki bir şey yok.
Ulan ben çözemedim bu adamı bir türlü. Çözebilen var mı?
Benim de kafam karıştı.
Ya neye karışıyor abi? Bunlarla irtibattayım dese zaten üçünü de geberteceğiz. Bence bizi arattı.
Uşağın olduğunu da anlarsın Behzat. Kimse evladı üzerinden zar atmaz.
Rafet.
Vallahi buraya gelene kadar yüzde yüz emindim. Hatta reise söz vermemiş olsam tipiyle beraber yolda gelirken boğup atardık. Ama az önce de yapılmayacak işi yaptı.
Bence de haklısın. Haindir değildir bilmem. Ama dik durdu.
Velhasıl iyi bir düşman kazandık.
Ya senden iyi olmasın öyle Tufan.
Hızır. Bak son defa söylerim. Ha buna ya bir şey dersin.
Tamam tamam konuşacağım.
Benim seninle konuşacak bir şeyim yok Hızır.
Niyeymiş o?
Hadi bu Tufan neyse bize bir kere ihanet etti. Ama sen her gün düzenli olarak ihanet ediyorsun. Her şeyin gizli. Hadi bunlardan olsa neyse benden gizli.
Tipi bak ne diyeceğim. Sen bu Tufan'ı affet. Ben kendimi sana affettiririm.
Cık.